Peki bu konuda eğer profesyonel destek aldığınız bir cilt bakım uzmanınız yoksa cilt tipinizi kendiniz nasıl anlayabilirsiniz? Şöyle, öncelikle sabah uyandığınızda yüzünüzü yıkadıktan sonra güneş kremi dahi olsa yüzünüze hiçbir şey sürmüyorsunuz. Biraz bekledikten sonra elinizi bu şekilde yüzünüze koyup önce yanak bölgenize, aynı anda diğer elinizle de bu bölgeye, yani T bölgesi dediğimiz şu bölgeye elinizi birazcık sürtüyorsunuz. Eğer bu sürtme sonucunda bu bölge buradan daha yağlıysa, yani yanak bölgeniz kuru, T bölgesi dediğimiz alan yağlıysa karma bir cilt tipine sahipsinizdir. Ki Türkiye'deki çoğu insanın da cilt tipi karma. Eğer iki bölgede kuruysa kuru cilt tipine, iki bölgede yağlıysa yağlı bir cilt tipine sahipsinizdir. Ama sadece bunlar yetmez çünkü e, bazen mevsim geçişlerinde normalde farklı bir cilt tipine sahip olsak da cildimiz kuruyabilir. E, ya da o dönemki beslenmenize ba- bağlı olarak yağlanması artmış olabilir. Bu noktada şöyle bir şey yapıp, yapacaksınız. Gözeneklerinize bakacaksınız. Gözenekleriniz çok geniş mi? Çünkü kuru ciltlerde kırışmalar olur, pul pul dökülmeler olur. Ama yağlı ciltlerde gözenekler daima geniştir. Eğer sizin gözenekleriniz sadece T bölgenizde genişse cilt tipiniz zaten karmadır. Ama eğer yanak bölgelerinizde de gözenekliyse ve gözenekleriniz geniş, içi doluysa muhtemelen yağlı bir cilt tipine sahip olabilirsiniz. Zaten eğer akneye, e, akneye meyilli bir cilt tipiniz varsa da cilt tipiniz yağlı deriz. Zaten aknelerimizin hepsi de aslında gözeneklerimizi derinlemesine temizletmediğimiz için gözeneklerin dolup tıkanmasından dolayı meydana gelir. Kendi cilt tipinizi her anlamda tanımak önemlidir. Eğer profesyonel bir e, cilt bakım uzmanınız, danıştığınız biri varsa o zaten sizi kullandığınız, kullanmanız gereken ürünlere kadar yönlendirir ve yeterince bakımınızı, temizliğinizi yapar ama eğer yoksa da evde kendi başınıza cildinizi analiz edip ona uygun ürünler kullanabilirsiniz.